Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, sağ olun, buyurun.
Ben sizden bir hafta önce bir ağrı kesici aldım. Başım ağrısı sebebiyle.
Evet, evet,
Ee, yarısını kullandım. Başımın ağrısı geçti.
evet,
Daha ihtiyacım kalmadı benim buna.
evet.
Onun için iade edeceğim ben bunu size.
İ- Geri, geri iade alamıyoruz.
İhtiyacı olan biri kullanır ederdi.
Öyle o şekilde yapamıyoruz.
Vardır ya ihtiyacı olan biri, o kadar başı gözü ağrıyan insan var.
Yok, yok burada yok yapmıyoruz. Yasak çünkü. Onu anca gidip sağlık ocaklarına falan vermeniz gerekir.
Vereyim ya, yarı fiyatına verirsiniz ya.
Yok, yok istemiyor. Hayır.
Ben kullandım o kadar.
Yok,
Başı ağrıyan bir sürü acı çeken adam var. İlla birisi kullanır yani.
yok kesin, yok kesinlikle olmaz.
Hiçbir şekilde veremiyorum yani geriye.
Hayır, hayır alamıyoruz.
Benim işime yaramıyor çünkü kullandım.
Yok. Ve o zaman atacaksınız. Bir işe yaramıyorsa atın çöpe gitsin.
Başka şekilde iadesi yok yani.
Hayır, yok iade şekli yok.
İşe yarasaydı ya birisi kullansaydı bunu ya.
Yok, hayır, hayır. Yok, yapamıyoruz. İade yok.
Hiçbir şansımız yok yani.
Hayır, yok efendim.
Tamam. Ne yapalım? Kolay gelsin.
Sağlık olsun. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.